Herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sesim bile çıkmıyor daha. Tiroid hapımı içtim. Ondan sonra biraz bekledim. Beklemem gerekiyor, yemek yememem gerekiyor. Şöyle bir börek var. Hazır börek almıştık marketten. Ispanaklı güzel oluyor. Ama sadece ıspanaklısı güzel oluyor bu arada. Peynirlisi falan çok kuru oluyor. Daha önce almıştık, deneyimledik. Çocuklar uyuyor. Hava biraz daha iyi. Sabah on şu anda. Şimdi beyazları attım makineye. <clears throat> Bulaşık makinesi boşalacak. Çöpe atacağım. <clears throat> Bir kat evi süpürürüm. Öyle iş bitmiyor. <clears throat> Sesim de bir şey oldu böyle. <coughs> Annemler işe gitti Yunus'la. Bayağı mutfakta batmıştı. Ben hemen girdim akşam. Mutfak dolaplarını falan sildim. Bütün tezgahı, bütün mutfak kapaklarını, mutfak dolap kapaklarını, yani mutfakta ne dolap varsa hepsini kapağını sildim. Kızartma yapıldığı için bayağı yağ olmuş. Bir de alt çekmeceler var. Onları bugün boşaltacağım. İnşallah hava çok sıcak olmazsa çekim yapacağım. Çünkü sıcaklarda nefes alamadık. <clears throat> Birimiz bir odada, çocuklarla ben kendi odama geçiyorum. Orası biraz güneş almadığı için biraz daha serin oluyor. Dedim sizlerle sohbet, muhabbet edeyim. Evet, izlenmelerimiz düşük. Sevim'in Yuvası ve Ailesi. Tabii herkes tatile gitti. Fındık toplama olsun. Buna da şükür, az olsun, öz olsun. Kafamız rahat olsun diyorlar ya. Kafanız rahat olsun. Annem akşam yapmıştı bunu. Allah biz yemedik. Sıcakta bir şey yenmiyor. Bir de çayım var. Dedim çocuklar uyurken videomu başlatayım. Bazen çekme imkanı olmuyor sıcakta gerçekten. Rabbim yani başka sıcaklar göstermesin. Rabbim cehennem azabından korusun bizi.
Şu anda esiyor ama ılık esiyor ama o kadar da çok sıcak yok şu anda ama öğlen çok sıcak olur. Bak <clears throat> çiçekler de sulanır akşam. Bak bugün gene Sare'ye havuz kurarım. Olsun, ona değişik oluyor. Yusuf Ali'yi de sokuyorum. Simit var. Böyle bölmeli bebekler için. Ona tutturuyorum Yusuf Ali'de. Seviyor. Sıcaktan en azından. Serinlesin çocuklar. Sıcakta bunaldılar, uyuyamadılar. Gece birde uyuduk. Yunusları gönderdim. Yani annemle Yunus'u. Biraz uyudum, sonra uyandım. Sare yanımıza gelmişti. Yusuf Ali'nin beşiği zaten benim odamda. Sare de sekiz gibi falan geldi yanıma. Şu anda sessiz sakinliği dinliyorum böyle. Dedim hemen alayım çayımı. Yiyeyim. Çocuklar uyurken mutfağı toplarım. Sare'nin odasını hemen topladım. Yatağını falan. Birkaç tane annemin odasını toplarım. Şuradaki çamaşırlar kurumamıştı dün. Onları toplarım. Yusuf Ali'nin birkaç tane badisi var. E, bu havada body giyiyor çünkü başka bir şey giymiyor. Az kaldı ek gıdaya geçmemize. Bol bol sebze yiyecek. Sare'ye de sebzeyle başlamıştım. Sonra birkaç ay geçtikten sonra meyve vermeye başlamıştım. Çünkü e, sebzeyle alışsınlar ki diyorlar ama <laughs> yani Sare'ye de çok alıştırdık ama maalesef çok yemiyor yani. Dün yoğurt çorbası yaptırdı. Yoğurt çorbasını seviyor.
Şimdi çocuklar gelişim çağında olduğu için karnı doysun, benim için önemli olan o. Zaten acıktığım zaman acıktım diyor. Salih'e de çok bebekken, yani Salih üç yaşına kadar her şeyi yiyordu. üç yaşından sonra değişti. Yani ben bebekken yumurtasından tut, peynirinden tut, avokadosundan tut hepsini veriyordum. Tabii her çocuk farklı oluyor ama genelde e, yani çevremizde gördüğüm kadarıyla bütün çocuklar <laughs> yemek yemiyor. Ya seçiyor yani. Yemek yemiyor derken seçiyor. Sare boğazlı Allah'tan. Seçse de yiyor. Çok şükür halimize. Hamdolsun bugünlerimize. İzlenmemiz az da olsa kimseye dert olmasın bu. Annemi kimse üzmesin. Tabii ki de yorumlar yazılacak. Ama başka sayfadan gelip yorum yazmayın lütfen. Bizim abonelerimiz çoğalıyor çok şükür. Bize, bizi sevenler yeter. Sevmeyenler zaten bizimle değildir. Bizi sevmeyip bizim arkamızdan konuşanlar bizim evimizin kapısından bir adım bile atamaz. Ölüm var. İşte herkes ölümü düşünmüyor. Bu dünyada sonsuz yaşayacağını düşünüyor. Mesela şöyle bir şey diyeyim. Günay Şana, Şanay ablacığım, biliyorsun sen beni tanıyorsun ya da tanımıyorsun. Yani sen beni tanımıyorsun. Gidip başka kanalda benim hakkımda yorum yazıyorsun. Sen böylesin ama o öyle değil. Ama sen beni tanımıyorsun ki. Canın sağ olsun, ne diyeyim. Belki de sen yazınca belki kalbin huzur buluyor. Belki de vicdanın rahatlıyor. Olsun, ne yapalım. Bizim de kulaklarımız çınlıyor demek ki. Ya da öyle yazınca senin için mi rahatlıyor? Sen böylesin de Esra böyle değil.
Esra'yı sen tanımıyorsun ki nasıl bir şey biri olduğunu ya da sen başkasını tanımıyorsun ki nasıl biri olduğunu. Benim annem de bu videoları izliyor. <laughs> Hatta Sevim annemin kanalına hatta yazmışlardı. İşte Esra şu iş yapmıyor, Esra böyle yapmıyor diye. Annem hatta yorum bırakmıştı. Esra gibi herkes Esra gibi gelin olsa yazmıştı. Annem de izliyor. Yorum yazıyor. Allah herkese, yani ben gelin değilim, ben bir insanım öncelikle. Gelin demek benim için itici bir kelime bence. Yani gelin, gelin olarak değil de insan olarak, bir bayan olarak görmeniz gerekiyor. Ben herkesi öyle görüyorum. Gelin olarak görmüyorum yani. İlk önce ben bir insanım. Öyle hani Sevim anneme de dolduruşa getirmiyorum. Doğa ablacığım sen yazmışsın zaten, senin hiçbir <laughs> güzel yorumun yok. Hep böyle itici nerede varsa. Annem zaten e, videolarda açıklama yaptığı zaman kendisi açıklama yaptı. Ben hatta odada oturuyordum, video düzenleyecektim. Hatta yorumlara falan bakacaktım. Annem de mutfaktaydı. Esra geldi de bir şey gördüm dedi. Shorts videosu çekelim dedi. Kısa video dedi. Ben de tamam dedim. Evet, yani sonuçta Seyim'in yuvası ve bir aile kalanı. E ben de tabii ki de orada konuşacağım yani anneme, annem hakkında konuşacağım. Susmam mı gerekiyor? Komik oluyor bazen yorumlarımız. O yüzden ne yapıyoruz? Sadece hakaret içeren ve kötü yorum, yorum yapan videolar, yorumlara gülüyoruz. Çünkü şaka gibi oluyor. <laughs> Bazı kanallar tabii ki de cevap vermeyebilir kötü yorumlara ama biz veriyoruz. Hakkımızı savunuyoruz. Çünkü başka kanallara kötü yorum gelmez. Neden? Sevim annem olduğu için, Sevim annem olduğu için ve Sevim Hanım'ın, Sevim annemin ailesi olduğu için genelde kötü yorum yapmayı daha çok seviyorlar ya da gönderiyorlar diye düşünüyoruz vallahi. Çünkü bizim kanalımızda değil. Ben bakıyorum başka kanaldan geliyor. Kimin kanalında olduğunu da çok iyi biliyoruz.
Çünkü daha önce benim başıma gelen olaylar olmuştu. Hani bana, benim giyinmemle hala alakalı ve gönderdiklerini söylemişlerdi yani Esra kötü giyiniyor diye. Ben kötü de giyinebilirim, iyi de giyinebilirim. Benim eşim beğeniyorsa sosyal medyada olabilir ya da başka bir kişilerde olabilir. Kimsenin yorum yapmaya hakkı yok. Benim eşim beğendiyse, beni aldıysa kimsenin yorum yapmaya hakkı yok. Yok siz onu <laughs> gelin olarak nasıl aldınız? O da komik bir yorumdu. Biz eşimle severek evlendik. Gayet de mutluyuz. Mutsuz olanlar düşünsün. Çok şükür. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bol yorum. En az en az bir kişi on yorum yaparsa bol yorumla öne çıkarız inşallah. Facebook'unuzda, WhatsApp durumunuzda ve Instagram'ınızda bizim videoları paylaşırsanız, Sevim'in Yuvası ve Ailesi kanalımızdaki videoları paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun.